Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PostTech nasıl kullanılır, neler yapmanız gerekiyor, buradan nasıl bir airdrop kazanabiliriz, bu konu hakkında bilgi vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Twitter hesaplarında duymuş olabilirsiniz ya da işte karşınıza çıkmış olabilir. Tipcoin ya da Friendtech'in birleştirilmiş hali diyebiliriz. Tipcoin'i kullanan insanlar biliyordur. Ben Telegram kanalımda paylaşmıştım ama video olarak paylaşmamıştım. Orada Tip tokeni kazandı. Airdrop yaptığı için insanlar claim yaptı. Cüzdana çektiler. Çoğu da claim yapamadı. Ethereum fee ücretleri fazla olduğu için 5-6 ya da 10 dolar civarında bir fee ücreti çıkıyordu. PostTech'te bu tarz bir airdrop arkadaşlar. Bizler nasıl katılıyoruz? Bakın sosyal medya hesabımızda. Burada X dediği Twitter hesabı. Eski adıyla Twitter yazıyor zaten. Ya da Google ile bağlanabilirsiniz. Fakat Twitter'la bağlanmanız her zaman daha iyidir. Hemen kolaylık oluyor çünkü genellikle Twitter'la bağlanıyorlar. X ile devam et butonuna tıklıyorum. PostTech'e katılıyoruz. Referans kodu istiyor. Referans kodunu Telegram kanalında da YouTube kanalının açıklamalar bölümüne de bırakacağım arkadaşlar kodları. Oradan kodları alır yazarsınız. Evet. Twitter hesabını uygulamaya izin ver diyerek şuradan kullanıyoruz. Şimdi burada etkileşim yaparak, birbirimizi takip ederek, post paylaşarak, isteyen burada uygulamayı da yükleyebilir. Ben masa üstünde direkt kullanmayı göstereceğim. Bakın burada arkadaşınızın kodunu girin diyor. Ben bir tane referans kodu almıştım. Bunu gireceğim arkadaşlar. Sizler de yine birbirinizin kodunu kullanabilirsiniz. Mesela referans kodu kullandı diyorsa o zaman hemen sileceksin. Başka bir referans kodunu kullanacaksın. Hemen bir tane kullanalım. Evet. Devam et butonuna tıkladığınızda karşınıza böyle bir kısım çıkıyor arkadaşlar. Şöyle İngilizceye çevirelim. Arbitrum One ağında arkadaşlar 0.001 Ethereum yatırmanız gerekiyor ama şimdi değil. Ne zaman? Eğer hisse al sat işlemi yapmak istiyorsan ya da hissen satılsın alınsın istiyorsan bunu yapabilirsin. Bunu biraz sonra anlatacağım. Bu kısmı next deyip geçiyoruz. Next deyip geçtikten sonra burada kurulum işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Aslında Get Start butonuna tıklıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, PostTech kısmına Twitter'ı bağladık, işlemleri yaptık. Bakın en alt butonda sağ tarafta en alt tarafta arkadaşlar airdrop ikonu var. Buraya tıklıyorsunuz, burası açılıyor. Airdrop, istatistik ve değinmek kısmında buraları görüyorsunuz. Burada toplanan kazanılan puanları görüyorsunuz. Herkesin yapmış olduğu puanı görüyorsunuz. Burada nasıl kazanacaksınız? Birinci dönem diyor. Birinci dönem 22 Eylül'de bitiyor. 100.000 dolarlık ödül havuzu var. Bu büyük bir ihtimal dönem dönem tekrar edecek. Sizler de bu dönem içerisinde yapmanız gerekenleri en azından bu videoyu dinleyerek yaparsınız. Daha sonrasında almış olduğunuz puanlar neticesinde airdrop kazanacaksınız. PostTech ve Twitter üzerinde gönderi oluşturacaksınız. Puan toplayacaksınız ve airdrop kazanacaksınız.
Çalışır diye. Burada Türkçe'ye çevirdiğinizde her şeyi okuyabilirsiniz. PostTech üzerinde de arkadaşlar şu etiketleri kullanarak gönderi paylaşacaksınız, paylaşım yapacaksınız. Daha sonrasında da etkileşim kasacaksınız. Bakın burada hem PostTech kısmını tıklayın hem de Twitter kısmını tıklayın. Twitter kısmında bakın burada diyor ki günde 5 tane tweet atacaksın. Bunları etiketleyerek tweet atacaksın. Şimdi tweet'te butonuna tıklayarak tweetini yaparsın. Daha sonrasında Twitter'da 25 tane yanıt vereceksin. PostTech gördüğün insanlara yanıt vereceksin ve sana da yanıt verdiklerinde 25 kişi sana da yanıt verdiğinde işte retweet yapıyoruz ya. Onu yaptığında yine buradan puan kazanacaksın. 7500 puan kazanacaksın. 15.000 puan da buradan kazanacaksın. Yine PostTech kısmında da burada göndermeniz gereken 5 gönderi oluşacak. İşte puan yanıtlar bölümünden günde 25 kere yanıt yaptığınızda yine 5000 civarında bir puan kazanacaksınız. Arkadaş davet ettiğinizde arkadaşlar 30K civarında bir ödül kazanacaksınız. Profil paylaşımları dedi işte burada Ethereum size ihtiyaç oluyor. Yani buraya Ethereum gönderdiğinizde hemen sizin biri hissenizi satın alıyor. Yani Ethereum postunuzu satın alıyormuş gibi düşünün. İşte Ethereum senden Ethereum alıyormuş gibi düşün. Yani hisse kısmını tam anlatamadım ama buraya Ethereum yüklediğinde al sat hisse alış satışları oluyor. Friend-Tech'i bilen kişiler bilir bunları. Hisse al sat bölümünden, hisse senetleri bölümünden de puanlar kazanıyorsun. Tabii ki bunu yapmak zorunda değilsin. Buraya para yüklemek zorunda değilsin. Sadece puanla bile buradan airdrop kazanabilirsin. İstatistik bölümüne bakacak olursak senin yapmış olduğun şeyler, puanlar burada görünüyor. Ben şimdi farklı bir Twitter hesabı bağladım. Sizlere açılış kısmını gösterebilmek için. Burada benim sıfır, hiçbir şey kazanmamışım. Bakın dönemden işte buradaki puanlardan vesaire görünüyor. Bakın 8 saat kalmış. En aktif birinci kişi bakın ne kadar kazanmış. Şu anda 802 dolar kazandığı görünüyor. Şu kişi 600 dolar kazanmış. İşte bu şekilde bu şekilde iniyor arkadaşlar. 215 dolar kazanan, 193, 183 dolar kazanacağı söyleniyor. Yemek bölümüne işte burada paylaşmış olduğunuz arkadaşlar ya Twitter bölümünden ya da PostTech bölümündeki burada günlük ne kadar paylaştı? İşte 5 tane tweet atman gerekiyor. 25 tane cevap vermen gerekiyor. Burada profil paylaşımları vesaire buradaki her şeyini izleyebiliyorsun. Evet, buraya nasıl para yükleyeceksiniz arkadaşlar onu da göstereyim. Yani para yüklemek isteyen, işte hisse al sat işlemi de yapmak isteyen, airdrop'u garanti yapmak isteyen insanlar olabilir. Buradaki kısma tıklıyorsun. Ethereum kısmına tıkladıktan sonra sana bir cüzdan veriyor. Buradaki cüzdan adresini kopyalıyorsun. Arbitrum One ağında, bakın unutmayın, Arbitrum One ağında Ethereum gönderiyorsunuz. Hemen Binance Global borsasına gidelim. Çekim işlemini yapmayacağım. Sadece göstereceğim.
Adresimi yapıştırdım. Bakın burada A olarak neyi seçiyorum? Arbitrum One ağını seçiyorum. Arbitrum One yazan kısmı seçiyorum. Burada 0.001 Ethereum yazıyorum. Alacağım fee ücreti de çok düşük zaten. Bu şekilde yazdıktan sonra gönderim işlemini yapıyorum arkadaşlar. Ne yapmış oluyorum? 1.58-59 civarında bir cebimden para çıkmış oldu. Yani isterseniz gönderin. Genellikle göndermenizi tavsiye ederim. Yani kaybedeceğim bir şey yok. Tamam. İlerleyen videolarda herhangi bir bilgi gelirse bu konuyla alakalı yine bilgi geçeriz sizlere. Evet, burada benim bakiyemi görüyorsun. Ben diğer hesaba geçtim. Buraya bakiye yükledim. Biraz sana göstermiş olduğum şekilde yükleme yaptım. İstatistik bölümüne geldiğimiz zaman yine benim almış olduğum, bakın buradaki benim almış olduğum puan 1.5 dolar civarında bir airdrop alacağım. Miktar alacağım daha doğrusu. Bu airdrop nasıl alıyorsun? Yine senin cüzdanına tanımlanacak airdrop bittiği zaman. Ve burada yine arkadaşlar senden bahsedilen bir şey varsa, yani PostTech Twitter kısmında günde bir tane görev yapmışım. Günde 25 tane yapmam gereken puandan da 15.000 puan kazanmışım. Burada da 15.000 puan kazanmam gerekiyor aslında. 5 tane yapsam daha fazla kazanacağım. Burada da 2 tane yaptığım için 15.000 puan kazanmışım. Burada senin paylaşmış olduğun kısımlar gösteriyor. 7500, işte 5000, hepsinden ne puan aldıysam burada görünüyor. Yani kısaca burada paylaşarak, etkileşimde bulunarak bizler kazanç sağlıyoruz. Bunu şurayı kopyalıyoruz. Şu kısmı kopyalıyoruz. Şimdi nasıl paylaşım yapacaksınız onu göstereceğim. Buraya geldim. Post bölümüne tıkladın. Bir şeyler yazabilirsin. Güzel şeyler yazabilirsin. Airdrop paylaşabilirsin. Senden paylaşım istiyor. Yani Twitter'da nasıl paylaşım yapıyorsanız o şekilde de paylaşım yapabilirsiniz. Mesela merhaba diyelim. Ve etiketlerimizi kullanalım arkadaşlar. Sırf size göstermek için. PostTech kısmında bu şekilde paylaştım. Twitter'da da yine bu şekilde paylaşmam gerekiyor. Tweet bölümüne gidiyorum. Ben tweet atacağım. Günlük 5 tane her iki tarafta da tweet atmam gerekiyor. Paylaşım yapmam gerekiyor. Günlük 5'er tane bunları yapıyorsunuz. Ya da 25 tane işte yanıt vermem gerekiyor. İnsanlar PostTech ile alakalı bir şey paylaşmış. Gidiyorsun yanıt veriyorsun. Ya da sana 2 kişi 25 kişi yanıt verdiğinde de oluyor. Yine burada da ne yapıyorum? Tweet paylaşımı yapıyorum. Bunu gönder butonuna tıklıyorum. Tweet paylaşımını yapmış oldum. Bu şekilde etkileşim kasarak birbirimizin tweetlerini, birbirimizin PostTech kısımlarını takip ederek ne yapacağız arkadaşlar? Airdrop kazanacağız. Burada zaten sana diyor ki tweetlere yanıt vererek toplulukla etkileşime geç ve ödüller kazan diyor sana. Yapman gereken bu. Çok basit. Twitter'ı kullanır gibi PostTech kısmını kullanacaksın. Yine Twitter'ı normal olarak kullanacaksın etiketler olarak.
Arkadaş davet edeceksin. İşte profil paylaşımları al sat işlemi yapmak istiyorsan dediğim gibi buraya 0.001 dolar civarında bir Ethereum 1.58'di yanılmıyorsam 0.001 Ethereum 1.58 dolar civarında bir para gidiyor buraya. Başka bir şey yok. Yatırıp yatırmamak önemli değil ama yatırırsan daha iyi olur çünkü hisseni al sat yaptıkları zaman da şuraya tıklayalım. Hisseni al sat yaptıkları zaman da yine senin puanın olmuş oluyor. Sana puan yansımış oluyor. Buradaki PostTech'in kurallarını yine okursun. Kendi sayfasında paylaşmış olduğu ya da Twitter hesaplarındaki paylaşmış olduğu yazıları çevirerek okursunuz arkadaşlar. Faydası olur. Ben de küçük bir grup kuracağım. İnsanlar birbirine yardım etsin, etkileşim kassınlar diye. Daha sonrasında bakın burada referans ödülleri ve işte toplamış olduğumuz puanlarda daha sonra claim butonu aktif olacak. Onu da claim yapacağız büyük bir ihtimal. Öyle görünüyor. Ben yine video olarak paylaşım yaparım. Zamanı geldiğinde şimdiden ne yapıyorsunuz? Bu videoyu dinliyorsunuz. PostTech'e katılıyorsunuz. Etkileşim içinde bulunuyorsunuz. Ben de grup oluşturduğum zaman Telegram grubunda paylaşacağım. Telegram grubuna kesinlikle gelin. Orada birbirimize yardımcı oluruz. Birbirimizle etkileşim içinde bulunur ve kazanç sağlarız. Umarım faydalı olmuştur. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.